Çocukluk hayalimdi benim kendi işletmemi açmam. Ben on iki yıl boyunca birçok insanla oturdum, kalktım. Onlardan çok şey öğrendim. on iki yıldan sonra ancak kendi işletmemi açabileceğime karar verdim. Bu kolay bir karar değil. Hem işletmeyi açmak kolay değil, hem de ayakta tutmak kolay değil. Şu anki ekonomik koşullarda bir işletmeyi ayakta tutmak ve başarıya ulaşmak gerçekten çok zor. Büyük emek istiyor. Ailenizden bazen zaman çalmak zorunda kalıyorsunuz. Bir mesai saatiniz, sınırınız yok. Gece gündüz bu işin peşinden koşmak zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla güçlü başlamaları lazım, güçlü bitirebilmeleri için. Ben Beyza Soğukpınar, otuz yedi yaşındayım. İki çocuk annesiyim. Bir buçuk yaşında bir oğlum, on üç yaşında bir kızım var. Doğma büyüme buralıyım. Bu şehirde doğduk, büyüdük. Kendim bildim bileli bu şehirde çalışıyorum. Babam bu şehirde esnaf olarak çalışmıştı. Eşim ve ben çeşitli girişimlerle yine bu şehirde çalışmaya devam ediyoruz. Aslında şöyle anlatabilirim. Ben hizmet sektörünün çeşitli alanlarında tecrübe edindim. on iki yıllık bir çalışma hayatım var. Eğitimden etkinliklere, büyük organizasyonlara, davet yemeklerine, denetim hazırlıklarına kadar varan birçok alanda çalışmalar yürüttüm. Önceliğimiz tabii ki bir işletmeyi kurarken o bölgenin ihtiyaçlarını analiz etmekti. Bu bölgede de nitelikli restoran ihtiyacı olduğunu görmüştük. Tabii bu ihtiyacın olması tek başına yeterli bir şey değil, motive olmak ve bu sektöre girmek için. Ben et işleyen, etle ilgili çalışmalar yapan bir babanın kızıyım. Çocukluğuma dair çok mutlu anılarım var bununla ilgili. Babamla biz markete giderdik, malzemelerimizi alırdık, kıyma, baharatlar, onları birlikte hazırlardık, birlikte meşhur köftemizi yapardık. Hala anlatırken kokusu burnumdadır, tadı damağımdadır. Bugün de burada yine bu lezzetleri yaşatıyor olmak, insanlara sofralar kurmak, onları mutlu etmek, yedirmek, içirmek en büyük motivasyonumuz oluyor. Tabii ki kebap üzerine bir işletme açacak olmamız herkesi şaşırttı öncelikle. Ama profesyonel de bir geçmişimiz olduğu için güven duydular. İyi bir ekiple yola çıkarak bu işe başladığımızda ve güzel sonuçlar aldığımızda tüm ailemizin ve çevremizin desteğini aldık. Öncelikle titiz çalışması gerekli. Kolay bir sektör değil, onu söyleyeyim. Çalışan sayısı yüksek, çalışanların hepsi profesyonel. Yani asgari ücretli çalışanımız yok diyebilirim. Bizim için dünya sadece kebap yapmak değil, dünya mutfağından ürünler de menümüze koyabilmek önemliydi. Tüm kebap çeşitlerinden steak etlere kadar birçok ürünü çıkarabiliyoruz. Bunları yapabilecek dünyanın çeşitli ülkelerinde çalışmış ve tecrübe edinmiş bir şefe ihtiyacımız vardı öncelikle. Onu bulduk. Bu güzel ürünleri görsel şölene çevirip sunabilecek yine birçok dil bilen bir şef garsona ihtiyacımız vardı. Onu da bulduk. Ardından mutfak ekibimizi oluşturduk. Sahada, içeride ve dışarıda çalışabilecek pazarlamadan restoran yönetimine kadar bütün kadromuzu oluşturduğumuzda artık sadece kebap yapan bir yer değil, etin her halini sunan güzel bir aile işletmesine döndü günün sonunda işletmemiz. Vadi Kebapçı Restoran böyle kuruldu. Vadi Kebapçı Restoran'da Adana, Urfa kebaplar, kebabın her çeşidi, tavuk ızgara, ızgaranın her türlüsü var. Standart olarak bir kebap restoranında yiyebileceğiniz her şeyi yiyebilirsiniz. Ama sadece bunlar değil, yine steakler, dünya mutfağında size sunulan steak etler. Onun dışında bizim şefimizin özel reçetesiyle hazırladığı baba ganoush kebabı, bugün de önümüzde o var. Çok tutulan ürünlerimizden biri. Aile boyu karışık ızgaramız alevli sunumuyla çok sevildi. Özellikle Arap müşterilerimizin vazgeçilmezi oldu. Ve tadı damağınızda kalacak Sultan Kebabı Vadi Kebapçı Restoran'a geldiğinizde mutlaka tatmanız gereken en önemli üç lezzetten biri olur.